Evet arkadaşlar, günümüzün popüler IDE'lerinden bir tanesi olan Visual Studio Code'da bugün kodlarımı yazacağım. MySQL'de arkadaşlar bir veri tabanındaki tablodan verileri çekeceğiz. Console ekranında göstereceğiz ve kodumuzu C Sharp'ta yazacağız arkadaşlar. Şimdi eminim Microsoft Visual Studio'dan gelenler basitçe işte file'dan bir new bir console projesi oluşturup oradan bu uygulamayı daha kolay şekilde yazabilirler. Özellikle de referanslar diye bir bölüm vardır arkadaşlar. Oradan da MySQL referansını eklerler. Kolayca yapabilirler. Ama arkadaşlar Visual Studio Code'da biraz terminal ekranını kullanmak gerekiyor ve biraz daha olaya açıkçası hakim olmak gerekiyor. O yüzden bugünkü uygulamayı anlatırken arkadaşlar size dersteki teorik bilgileri de biraz hatırlatmasını yapacağım. Şimdi Visual Studio Code'la başlayalım arkadaşlar. Amacımız ne? MySQL uygulaması geliştirmek. Bunun için arkadaşlar öncelikle masa üstüne bir proje diye bir klasör oluşturdum. Boş. Tamamen boş bir klasör. Bu klasörün arkadaşlar yolunu kopyaladım. Bunu biraz sonra kullanacağım. Bunun için arkadaşlar bir console uygulaması oluşturacağım. Bunun için yapmam gereken şu arkadaşlar. Terminalden bu işlemi yapabilirim. Terminalden bu işlemi yapalım öncelikle. Dosyalarımızı oluşturalım. New terminalle bir terminal açıyorum arkadaşlar. Bu şu anda user Erdinç Uzun klasöründe. Ben ise kendi klasörüme gitmeliyim. İşte o yolu o yüzden kopyaladım. Biraz burada arkadaşlar terminal ekranına hakim olmamız gerekiyor. Cd change dir. Directory'yi değiştir. Yani dizini değiştir. Cd yazıp arkadaşlar dizini değiştiriyorum. Şu an dizinim değişti. Dir yapıyorum. İçi boş. Dir dizinin içindeki tüm dosyaları bana gösterir. Şimdi arkadaşlar bunun içine dosyalar oluşturmak istiyorum. Dotnet new diyerek oluşturabiliyorum. Fakat siz dotnet new dediğinizde arkadaşlar ne uygulaması yapacaksınız? Çünkü .NET'in arkadaşlar birçok uygulaması var. New derseniz arkadaşlar yapabileceğiniz tüm uygulamaları görürsünüz. Ben en temel console uygulaması yapmak istiyorum. Dotnet new yazıp console diyeceğim arkadaşlar. Bakın burada da çeşitli örnekleri var. Burada yukarı ok tuşuyla eski yazdığım kodu geri getirdim. Güzel bir özellik. Console yazıp arkadaşlar bir console uygulaması yapmaya başladım. Projem açıldı. Projeme dosyalar yüklendi ve console uygulaması şu anda açık. Bakalım ne oluşmuş. Arkadaşlar dikkatinizi çekerim. Bir tane proje dosyası csproj diye. Bu önemli arkadaşlar. Bunun içine bakacak olursanız şu andaki .NET'in hangi versiyonunu kullandığı vesaire bilgileri buradan görürsünüz. Şu anda kuruldu. Hazır bekliyor. Ve bir de program dosyası arkadaşlar. Şimdi bunu editörümüzde açalım.
Open folder diyorum arkadaşlar. Proje dosyasıydı. Klasörümü açıyorum. Sol tarafta arkadaşlar dosyalarım geldi. Bakın bu dosya ve bu dosya. Şimdi Hello World'ü ekrana yazdırmakla başlayalım. Bunun için iki şansınız var. Birinci şansınız şu: C# extension'ını kurmak. Ama ben bu extension'lar şuradan kurulabiliyor arkadaşlar. Bakın bende birçok extension var. Farklı programlama dilleri için de arkadaşlar bu extension'ları kurabiliyorsunuz. Bunlar arkadaşlar kolay şekilde kodu çalıştırabilmenizi sağlıyor. Ama ben bunu kullanmayacağım. Biraz daha işin bu terminal tarafından yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Yine bir terminal açacağım. Terminalim nerede olmak zorunda yalnız arkadaşlar? Aynı klasörde olmak zorunda. Bu klasörü tekrar bu yolu kopyalayalım. Bakın klasör yine değişmiş dikkat ettiyseniz. Yine bu klasörü aldım. Arkadaşlar kodu çalıştırmak için dotnet run demem. Gidip ilgili proje dosyasını bulur. Prog dosyasını bulur. Şu dosyayı. Csproj. Ardından da arkadaşlar program CS'yi çalıştırır. Merhaba yazısını görüyorsam doğru yoldayım, evet. Hello World dedik arkadaşlar. Bu birinci adımdı. Şimdi arkadaşlar ikinci adıma geçebiliriz. İkinci adımımız şu. MySQL ile konuşmak. Şimdi bir MySQL uygulaması yazmak için arkadaşlar Google'a işte MySQL Simple Console Application C# yazarsanız ilk sonuca da tıklayayım açıkçası. Çok önemli değil. Arkadaşlar burada şu using ile başlarız. Şimdi genelde öğrencilerin en çok yaptığı hata şu. Kodu tümüyle kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Çalışmıyor. Çalışmaz. Adım adım gitmelisiniz. Adım adım çözmelisiniz. Benim başlangıçtaki amacım diye ne demiştim arkadaşlar veri tabanlarında. Arkadaşlar kesinlikle ilk önce veri tabanıyla konuşmalısınız. Daha veri tabanıyla konuşmadık. O zaman şu acaba veri tabanıyla konuşmak için ilk adım. Bunu çalışacak mı? Ona bakalım. Evet arkadaşlar, çalışmadı. Bakın altına hemen çizdi ve bir hata var şu anda. Hatamın sebebi şu arkadaşlar. Ben MySQL'le bağlantıyı kuracak kütüphanem yok ki. Bunun için arkadaşlar bir kütüphaneye ihtiyacım var. Tabii bunu nasıl yapacağız? Yine bir arama işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Aramamız şu. MySQL NuGet Connection, yani MySQL'de bağlanmak istiyorum diyorsunuz. Burada .NET Add Package, işte versiyonu vesairesi MySQL datayı bağlıyor arkadaşlar. Bu bağlantıyı yapmadan bu using'i kullanamazsınız. Gelin bunu yapalım. Nasıl yapacağız bunu? Bakın zaten kod var orada. .NET Add Package. Projemize bir paket ekliyoruz. MySQL data paketi. Onu ekleyelim.
Arkadaşlar, bundan sonra da size tavsiyem .NET'inizi bir restore etmek. Restore mevcut olan projenizi arkadaşlar kapatıp aslında tekrar açıyor. Bu arada arkadaşlar, restore olmazsa şunu da yapabilirsiniz. Sağ köşeden projenizi kapatın. Kapatma ekranından şöyle küçülteyim. Şuradan arkadaşlar kapatın. Tekrar açın. Bu da restore etmek de aynı şeydir. Bu arada ben Enter'a bastım mı? Bastım sanırım, bir türlü olmadı arkadaşlar. Bekleyelim. Ben şu terminal ekranını kapatayım. Tekrar arkadaşlar bir new diyeyim. Ha, bu arada MySQL'e dikkat ettiyseniz düzeldi. Yani bir restore çalışmış aslında ama bir takılma oldu. Şu an arkadaşlar bulunduğum klasör neresi? MySQL'in arkadaşlar yine aynı klasörü değilim. Yine klasörümü gitmek zorundayım. Yoksa dotnet run çalışmaz. Ben dotnet run yapmak istiyorum. O cd yazmayı unuttuk. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorduk? Dotnet run. Dotnet run dediğimizde arkadaşlar MySQL'de çalışıyorsa herhangi bir sorun yok. Evet, Hello World yazısını gördük, sorun yok. Şimdi arkadaşlar artık MySQL'imizin adım adım işlemlerine dönebiliriz. Şimdi burada ben aslında bir command'li bir örnek istiyorum. Select var burada. Bakın başta arkadaşlar bir string tanımlamış. Database'e bağlantı. Ardından bir connection tanımlamış using'le. Using'le connection'ı ardından open demiş arkadaşlar. Ardından bir select version diye bir şey yapmış. Versiyon çekmiş. Ekrana da görüntülemiş ama create table. Ben table'da istemiyorum. MySQL versiyonu çekmek istemiyorum. Ben select arkadaşlar MySQL Data Reader'la sonuçlarımı görüntülemek istiyorum açıkçası. Bu şekilde olabilir. Bunu kullanayım hadi. Bunu kullanayım. Arkadaşlar, ilk yapmam gereken bir database'e bağlantı. Burada string ile bir connection string oluşturuyorum. Bakalım, connection string oluşturalım. Bu string ifade arkadaşlar. Connection string. Ben genelde buna şöyle con demeyi daha çok seviyorum açıkçası. Server localhost'um. User ID'm root. Bendeki öyle arkadaşlar, root ve şifresi yoktur. Benim lokal kendi bilgisayarımdakinin şifresi yok arkadaşlar. Şimdi hangi veri tabanına bağlanacağız? Arkadaşlar, derslerde çok sık şekilde kullandığımız, internette de bulabileceğiniz Classical Models'e tıklıyorum. Employees. Employees'daki verileri çekelim. Göz at yapalım. Select Employees. Çekeceğim veri tabanı neydi arkadaşlar? Şuradan kopyalayayım ismini. Classical Models. Ve database'in ismi Classical Models.
Classical Models'e bağlandım. Tabi şu anda arkadaşlar bağlandım mı bağlanmadı mı bilmiyorum açıkçası. Biraz sonra bakacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey demiş. Ben bu kodu aslında çok çok beğenmediğimde söyleyebilirim arkadaşlar. Ben şöyle bir uygulama yapacağım. MySQL Simple Console C Sharp Command, bir de MySqlDataReader. MySqlDataReader. Enter'a basamadık sanırım. Heh. MySQL'in içindeki direkt sitesindeki arkadaşlar uygulama geldi. Bakayım nasıl. Ha işte süper. Diyor ki bir tane connection olsun diyor. Bakın MySQL connection open yapıyor. MySQL connection şurada arkadaşlar. Dışarıdan bir parametre olarak gelmiş. Şimdi ben parametre olarak almayacağım onu. Oluşturacağım. Oluşturalım. Arkadaşlar bu bir MySqlConnection, MySQL new MySQlConnection. MySQL Connection'dan yeni bir tane oluşturdum arkadaşlar. Ve parantezi koyduğumda bana dedi ki bir boş oluşturabilirsin. İkincisi string. Benim connection string'im var mı? Var. Buraya connection string'imi yolluyorum. Şimdi arkadaşlar connection string'im de hazır. Noktalı virgülü koymadık. Biraz buralar Python kodu çok yazdığım için arkadaşlar noktalı virgülleri unutuyorum. MySQL connection'ımı kurdum arkadaşlar. Tabi connection çalışıp çalışmalarını nasıl anlayabilirim? Bunu arkadaşlar connection open yaparım. Çalışır çalışmaz. Ne yapabilirim? Try yaparım arkadaşlar. Ve bir hata varsa da catch yaparım. Try catch kullanabilirim. Try catch. Catch arkadaşlar internetten bakacak olursanız bir değer döndürebilir bana. Tabii ona bakalım. Nasıl bir değer döndürüyordu. İşin kolayına kaçacağım. Çok iyi hatırlayamadım arkadaşlar. C Sharp'taki try catch'i. Try catch da hata mesajı. Genel bir sınıf vardı arkadaşlar. Tüm hepsini kapsıyordu. Şurada diye hatırlıyorum. Yani ne hata varsa alsın ya. Exception X. Şimdi arkadaşlar hazır gibi duruyor. Bunu yanlış yazdık sanırım. Bir emin olayım.
Hiçbir şey de yazmayabiliyoruz. Sadece catch yazıp arkadaşlar yakalayabiliyoruz. Burada doğru yazmak çok çok önemli. Yanlış yazdım arkadaşlar. <laughs> Bayağı yanlış yazdım. Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar try'ımızı yaptık. MySQL'i başlattık. Pardon, MySQL Connection'ı başlattık. My Connection'ı. My Connection. Open dedim. Eğer açılıyorsa arkadaşlar sorun yok. Alt satıra geçer. Alt satıra geçtiğinde de console write line arkadaşlar merhaba MySQL başlıyor. Şimdi bu yazıyı yazdırırsam arkadaşlar sorun yok. İşler kötü giderse ne olacak? Ki gidebilir. Hata. Ne diyelim? Error. Hop. Nokta virgül silmişiz. Artı x nokta message sanırım arkadaşlar. X message'da da görün. Artık merhaba dünya demeye gerek yok. Merhaba dünya dedik. Arkadaşlar Ctrl S yapıyorum. Eğer connection open'da arkadaşlar bir sorun varsa, özellikle MySQL çalışmıyorsa sorun çıkabilir. Bakalım sorun çıkacak mı? MySQL arkadaşlar başlıyor. Şu anda connection open oldu. İşte arkadaşlar şu anda veri tabanıyla konuşmaya başladım. Şimdiki amacım şu, tabii hocam bir de konuşmayın diyorsunuz. Konuşmayalım. Bunun için arkadaşlar MySQL'i stop ediyorum. MySQL şu anda cevap vermeyi bıraktı bana. Hadi bakalım. Hadi konuşamayalım bakalım. Bakın arkadaşlar şu anda diyor ki bir MySQL host'u yok. Belirli bir. Herhangi bir MySQL host'u bulamadım. Tekrar start ediyorum arkadaşlar. MySQL host'umu oluşturdum. Dotnet run diyorum. Evet. İkinci adımı geçtik. Şimdi arkadaşlar SQL ile sorgulayacağız. Employees'ı sorgulayacağız demiştik. Şimdiki amacım arkadaşlar employees'ı sorgulamak. Bunun için tekrar ben şu MySQL örneğine dönelim. Arkadaşlar MySQL command'e ihtiyacım var bunun için. Command. Command'de arkadaşlar dikkatinizi çekerim. Bir connection bölümü de var My Command'de. Ve burada da bir query var artık arkadaşlar. Query dışarıdan gelen bir select query'si.
Select yıldız from. Arkadaşlar, burada yine hata yapmak istemiyorum. Biraz önce çünkü hata yaptım. Yanlış yazdım. En güzel employees'ı kopyalayayım. Çünkü bir e'sini unutsanız arkadaşlar çalışmıyor. Tüm employees'lar gelsin mi? Gelsin hadi. Tüm hepsi gelsin. Connection'ım hazır. Connection'ım open oldu. Command'imi arkadaşlar artık çalıştıracağım. Yani şu SQL'i çalıştıracağım ve o connection üzerinden gidecek. Şu query'yi çalıştıracak. Amacım o. Query'den ne olacak arkadaşlar? Bana sonuçlar dönecek. Sonuçlarımı da arkadaşlar ben MySQL Reader'a atacağım. Atalım. Hop. Bu arada arkadaşlar bunu niye böyle yazmış? Ayrı satırlarda hiç gerek yok. Tek satır yapıyorum bunu. MySQL Reader'ın içine Execute Reader deyip arkadaşlar MySQL Data Reader'ın içine sonuçlarımı atıyorum. Sonuçları attım. Sonuçlar arkadaşlar size bir tablo şeklinde geldi. Satırlar var, row'lar var ve arkadaşlar kolonlar var. Bu satır ve kolonları okumalıyım. Bu programlama diline göre farklılıklar gösterebilir. Bunun içinde bir büyük while döngüsü veya benzeri bir döngü vardır diye tahmin ediyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, bu dilde bu böyleymiş. Şimdi kodumuzu düzenleyelim yalnız. Daha güzel olsun. Tek satırdan oluştuğu için şunu silebilirim. Ekran çıktı arkadaşlar. Bu niye hata? Aa, iki tane M olmuş. O M nereden gelmiş? Niye öyle? Bakayım. Ya. Evet arkadaşlar, MySQL'in sitesinde yanlış yazıyor. MySQL'i uyarabilirsiniz arkadaşlar. Bir mail atın. Şuradaki M'yi silsinler. O M yüzünden benim sistemim çalışmıyor. 2M değil arkadaşlar, tek M. Bakın MySQL'in sitesinde bile yanlış olabiliyor arkadaşlar. VB kodunda yanlış var mı? Bakın o doğru. VB kodu doğru. C# kodunda yanlış var arkadaşlar. MySQL'in orijinal sitesine uyarabilirsiniz. Bir hata da bulduk. Biz hocayız. Genelde hataları yakalamaya çalışırız arkadaşlar ve hatayı MySQL'de de yakaladık. Şimdi arkadaşlar read yapıyorum. Teker teker okuyorum, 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 okuyorum. Ve sıfırıncı bölmeyi okumuşum sadece arkadaşlar. Sıfır acaba string mi? Eğer bakın string değilse arkadaşlar sıfır okuyamam. Employees'a bakacağım. Arkadaşlar ben last name'i ve first name'i okumak istiyorum. Yıldız derseniz arkadaşlar bu sıfır, bu 1, bu 2. Ben 1 ile 2 okuyacağım arkadaşlar. 1, Get string ve arkadaşlar ne dedik yanına? Bir araya boşluk bırakalım. Bir de arkadaşlar bunu okuyorum. 1 ve 2. Burada arkadaşlar hangi kolonu seçeceğiniz size kalmış. Ama integer bir kolon seçiyorsanız get integer. Artık neyse. Veya diğer date ile ilgili ise arkadaşlar get date. Bunların hepsine bakmak zorundasınız arkadaşlar. Bunları internetten bulabilirsiniz. İşimiz bitti. Okuma bitti. Artık arkadaşlar reader'la işimiz bitti. Öncelikle size tavsiyem şu. My Reader'ı kapatın. My Reader arkadaşlar kapatabiliyorsunuz. Close'u var. Ardından ikinci tavsiyem arkadaşlar, kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. My Connection arkadaşlar, aman kapatmayı unutmayın. Eğer connection'ları açık bırakırsanız arkadaşlar ileride başınıza bela olur. Çünkü veri tabanları arkadaşlar çok fazla connection desteklemiyor. Bu konuda da hep size uyarmıştım. Şimdi arkadaşlar gelelim çalıştırmaya. Evet. Arkadaşlar veri tabanındaki ilk kayıttan başlayarak Murphy, bakalım Murphy, Murphy'ymiş, tamam. Başlayıp tümünü arkadaşlar satır satır okuyup ekrana bilgilerini yazdırdım. Evet, önümüzdeki arkadaşlar derslerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler.